Şöyle yapalım. Bir de kasmasa ne güzel olacak. Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck iki Simulator kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde tren parçası taşıyacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim yükümüzü. Ee, kaç ton bakayım. Hemen bakıyorum. yirmi ton tren dingili taşıyacağız. Ee, on dokuz bin yüz altmış iki euro para verecek. Evet arkadaşlar. Başıma aksilikler geldi. Size, size onlardan, ondan bahsedeceğim. Bir aksilikten bahsedeceğim. Bir de güzel haber var. Onunla ilgili bir bahsedeceğim arkadaşlar.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Neyse yolumuza çıkalım.
Sola dönün.
Ondan sonra anlatayım. Bismillahirrahmanirrahim. Pardon. Şu an saat dört buçuk. Sabaha karşı dört buçuk. Neyse yavaş yavaş konumuza girelim. Normalde ben e, saat altıda, dün akşam altıda video, video çek, çekecektim. Ondan sonra hatta çektim de. Yalnız ben video yüklemeden önce bir izliyorum. Hani var mı bir eksik yedik, yanlış bir hata falan var mı diye izliyorum ben videoyu yüklemeden önce. Sonuçta YouTube'da telif diye bir gerçek var. O konuya herkes, hani YouTube'la uğraşan herkes iyi bilir ki o konu bizler için o konu bizler için önemli. Neyse fazla uzatmayayım lafı. Videoyu çektim. Hatta yeni bir e, yeni bir garaj aldık. Bir de şoför aldık. O garajı almaya giderken ben bir güzel video çektim.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Bir baktım videoyu çektikten sonra bir baktım izledim, arkadan müzik sesi geliyor. Müzik sesi e, geldiği için dedim bir yerlerden bulurlar, telif atarlar diye korktum.
Şimdiki çıkışı kullanın.
O yüzden o videoyu atamadım. Yani bildiğiniz gibi dün akşam dokuzda video atamadım. Ben de şöyle bir karar aldım.
Ee, sabahları e, dört buçuk, dört, dört buçuk gibi video atacağım.
Düz ilerleyin.
İki video, e, iki video arka arkaya çekeceğim. Birini öğlen on ikide, birini akşam dokuzda çekeceğim. İlk videomuz saat dörtteki video E T S iki kariyer olacak. Güzel haber. Ee, şöyle bir şey oldu. Dün ben direksiyon aldım arkadaşlar.
Soldan devam edin.
Bugün içerisinde direksiyon gelecek. Bundan sonraki videolarımız direksiyonlu olacak. Diyordum ya böyle bu kanalı açmamda çok yardımcı olan bir arkadaşım var diye. O kendi direksiyon setini satıyormuş. Dedi ben de direksiyon seti var dedi. Kullanmıyorum, işime yaramıyor. Onu satacağım dedi. İyi dedim, sen onu başkasına satma. Bana sat. Ben alayım. Hem sen işini gör hem ben işimi göreyim. Sağ olsun o da beni kırmadı. Direksiyonumuz bugün gelecek arkadaşlar. Arkadaşım bugün getirecek. Muhtemelen e, ben diğer videoyu da arka arkaya çekeceğim için bu e, bugünkü videolarımız direksiyonsuz olacak ama bundan sonraki videolarımız direksiyonlu olacak.
Soldan devam edin.
Hayırlısıyla direksiyonumuzu alacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş istediklerim Allah'ın izniyle oluyor. Hedefimiz beş yüz aboneye ulaşmak. Bu yolda destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Dediğim gibi e, dün video atamamamın sebebi
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
burası benim oturduğum yer ana yol bir yer yani. Ben ana yol üzerinde oturuyorum.
Sağa dönün.
Hani evim e, ana yolun yanında hemen. Önüne gelen de müzik dinliyor. Tabi diyemezsin kimseye müzik de dinleme diye, ben video çekiyorum diye. Dersen o bana ne kardeşim senin videondan diyebilir. Tabi haklı da doğal olarak. Ben de olsam ben de söylerim.
Böyle, böylelikle çöp olmuş oldu o, o video. İki kere denedim. Video çekip de yayınlamayı iki kere denedim. Biri altıda, biri dokuzda.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Tam dokuzda ben her akşam dokuzda alarm kurdum. O alarm sayesinde videolarımın yayınlanıp yayınlanmadığı, e, haber, haber alıyorum.
Sağ çıkışı kullanın. Sağa dönün.
Çünkü tam dokuza ayarlıyorum ben videolarımın saatini. Orada planlama yapabiliyorsunuz.
Sağa dönmenizi öneririm.
İki kere böyle başıma bir şey gelince ben de dedim artık sabah karşı sabah karşı iki video arka arkaya çekeceğim.
Sağa dönün.
Birini on ikide, birini dokuzda yayınlayacağım diye böyle bir karar aldım. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, e, des-, destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hedefimiz beş yüz aboneye ulaşmak. İnşallah çok yakında beş yüz aboneye ulaşırız. Takipçilerimizden Murat kardeşimizin, e, dün doğum günüymüş. Yanlış, e, hatırlamıyorsam dün dört Temmuz'du. Aynen dört Temmuz. dört Temmuz günü Murat kardeşimizin doğum günüymüş. Murat kardeşim doğum günün kutlu olsun. Ailenle mutlu, huzurlu, sağlıklı bir, e, yeni yaşın olsun. Yeni yaşın sana mutluluk ve huzur getirsin inşallah. Buradan senin doğum gününü kutluyorum. Doğum günün kutlu olsun Murat kardeşim. Saat dörtte kalktım. Ondan sonra bir, e, pardon kahve içtim. Hemen videoya girdim. İnşallah güzel bir video olur. Hatta size şöyle göstereyim.
Pardon, böyle değil. Kusura bakmayın. Şöyle göstereyim. Ee, garaj yöneticisi. Bakın yeni garajımız. Bir de harita tablo görünümü göster yok, harita görünümü göstereyim. Şuradaki garajımız, pardon, buradaki garajımız. Bir tane şoförümüz var, bir tane tırımız var. O tırı ben şoföre verdim. Hem o hem ben e, çalışıp para biriktireceğiz. Kendimize yeni yeni tırlar alacağız, yeni yeni araç alacağız. Dediğim gibi o, o normalde biz onu beraber aldık. Hani ben video çekerek e, video çektim o tıra, e, e, konuşamadım. Video çektim o garajı alırken beraber gittik garajı almaya. Normalde o, o garajı al, almaya gittiğimiz videoyu siz izleyecektiniz. Dediğim gibi e, müzik sesi geldi. Müzik sesi gelince ben de videoyu yayınlamama kararı aldım. Öyle olunca o gün videosuz kaldı arkadaşlar, yani dün.
Size yeni bir rota bulalım.
Şöyle geri şey yapalım. Hop yavaş, tamam. Sakin, bir şey yok. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim aracımızı, şu yükümüzü. Böyle bir tırımız var. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Ben bu videoyu bitireceğim. Arkasından bir tane daha video çekeceğim. O videoda görüşmek üzere.